MetaHuman yeni bir versiyon yayınladı ve bu versiyonla birlikte üç D bir e, yüz datasını MetaHuman'a dönüştürebilir hale geldik. E, bu tool'la beraber, bu yeni araçla beraber artık herhangi bir e, üç D scan uygulamasından elde ettiğiniz yüz verisini e, MetaHuman'a kullanıp hiçbir rigleme tool'u kullanmadan, hiçbir animasyon tool'u kullanmadan, e, işte hiç sculpting bilgisi olmadan e, sıfırdan bir MetaHuman üretebiliyorsunuz ve bu süreç toplamda hani on on beş dakika falan sürüyor. Şimdi sizlerle beraber bu süreci baştan aşağı inceleyip kendimin e, güncellenmiş bir MetaHuman versiyonunu yaratacağım. Burada size e, ilgili detayları veriyor. Bu linki de aşağı bırakacağım. Ama zaten e, elinizde herhangi bir üç D sculpt varsa, ki örnek sculpt'ları da aşağı bırakacağım. Eğer kendinize scan edemiyorsunuz, elinizde işte iPhone on üç Pro ya da iPhone on iki Pro yoksa ya da ilgili tool'lara ulaşamıyorsanız e, benim de üç D scan edilmiş yüzümü aşağıya bırakacağım. E, benimkinden de MetaHuman'larınızı yaratabilirsiniz. Şimdi hemen sürece geçelim. Ayrıca yeni kıyafet e, türleri de geldi. Bunları da kendimiz de deneyeceğiz. Ben üç D scan için iPhone'da testi olan Reality Scan uygulamasını kullanıyorum. Önce bir Ayça'yı denedik ancak Ayça'daki sonuçları <laughs> ileride göreceksiniz. Pek başarılı olmadığı için sonra Ayça beni çekti. Benim önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, tepemden yaklaşık bir yirmi beş otuz tane fotoğraf çekti ve bu fotoğrafları Sketchfab'e yükledik. E, Sketchfab'e yükleme süreci uygulama tarafından handle ediliyor. E, yüklendikten sonra size bir e-posta geliyor. Bunun için arada bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece çekimlerinizin aydınlatmasının iyi olmasına ve e, çektiğiniz kişinin kafasının tamamının alındığına emin olduktan sonra yüklemeyi başlatın. E, bundan sonraki süreci Sketchfab'de devam edeceğiz. Sketchfab'de gelmiş olan scan'i görebiliyorsunuz. Burada public olarak paylaştım. Ayrıca daha önceden de hem kendime hem de Ayça'yı denediğim modeller var. Burada mesela yeterince temiz gelmediği için bu modeli kullanmıyorum. Burada da benim Ayça'yı çekmeye çalıştığım bir model var. Gördüğünüz gibi hiçbir neredeyse detay okunmuyor <laughs> maalesef. Özellikle vücudunun bu tarafı okunmuyor. O yüzden kendi modelimi kullanacağım. Bunun linkini de dediğim gibi aşağıya bırakıyorum. Şimdi bu modeli alıp bir indirelim bakalım. Evet, orijinal formatta indir diyoruz. Şimdi bize bu modeli indiriyor. Şimdi normalde bu modeli kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntısı yok. Ancak gördüğünüz gibi saçın önünde, işte sağında solunda bazı artifaktlar kalıyor. Ee, scan ettiğimiz şey lidarla scan etmediğimiz için bu tarz noise'lar var. Bizim MetaHuman'ın kafasını karıştırmaması için bu noise'ları temizlememiz lazım. Eğer sizin zaten scaniniz temizse bunu hiç gerek yok. İstediğiniz tool'da yapabilirsiniz. İster Maya'da yapın, ister Blender'da yapın. Eğer temiz değilse benimle beraber şimdi gelin bu scan'i bir temizleyelim. Hemen şuradan bir e, indirilenlerden indirilenleri çıkarttım. Burada source altında finalize diye bir şey var. Bunu da dışarıya çıkarıyorum. Burada benim şu anda modelim mevcut. Hatta buradan açıp da modeli de e, kontrol edelim. Şu anda upside down görünüyor ancak bu bizim için sıkıntı değil.
Şimdi bu modeli hemen şurada Blender'da içeriye alacağız. Ee, ben bir üç D artist değilim. Blender'ı iyi kullanmayı bilmiyorum. O yüzden kesinlikle şu an yaptıklarımın kesinlikle daha pratik yöntemleri vardır. Ee, var olan yöntemleri de aşağıya paylaşabilirsiniz. Ben böyle temizledim, ben böyle temizlerdim diyeceğiniz noktalarda. Şimdi modelimiz geldi. Modelin özellikle e, saç kısmını temizlememiz lazım. O yüzden buradan edit, edit mode'a alacağım. Burada şimdi bütün vertexleri açtı. Şöyle ben bir kamerayı döndürmek istiyorum. Böyle kamerayı döndürdüm. Şimdi hemen hızlandırılmış bir şekilde şu şeyi bir saçları bir temizleyelim şuradan. Evet, gördüğünüz gibi kafatasımı kopardım. Sadece yüzümün kalacak şekilde bütün saçları sildim. E, bundan sonrasına dokunmayacağım çünkü bu bilgiler MetaHuman'ın e, üretilebilmesi için önemli. Şimdi şuradaki küçük az çok vertexleri de sildikten sonra gelip bunu e, Object mode'a geliyorum. Object mode'da da tekrar bir kontrol ediyorum. Sıkıntı yok şu anda. Object mode'dayken select edip File'dan export deyip F B X export alacağım. Bunu şimdilik masa üstüne bir alalım. Masa üstünde adımı S M Burak Face Mesh diyorum. Siz istediğiniz şekilde isimlendirebilirsiniz. Selected Object'i alıyorum. Buradan e, Mesh ve Other almam yeterli. Buradan forward'ı e, X forward, up'ı da Z up yapıyorum. Zaten şey ters, e, o yüzden sıkıntı değil ama bunu best practice yapabilirsin. Animasyon olmadığı için Bake Animation'ı kaldırıyorum. Export F B X deyip export diyorum. Şimdi burada artık Blender, Maya ne kullandıysanız burada artık süreç bitti. Bunu dediğim gibi kullanmanıza da gerek yok. Sadece modelinizin temizliği için önemli. Çünkü bu e, modeli temizlemediğimdeki bu scan'le çıkarttığım MetaHuman'ı da göstereceğim size birazdan. Şimdi açalım. Önce bir e, Epic Games Launcher'ı. Bu Epic Games Launcher'dan bir plugin indirmemiz lazım. E, bu e, MetaHuman to Mesh to MetaHuman'ı MetaHuman plugin'i ile birlikte getirdiler. MetaHuman plugin, bunu Engine'e yüklüyorum. Zaten Engine'e yüklü diyor. E, bunu da Marketplace'ten bulabilirsiniz. Nereden indirebileceğinizi de göstereceğim. Direkt şuradaki aramaya MetaHuman yazarsanız zaten çıkacaktır. Buradaki MetaHuman plugin. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir Unreal Engine beş versiyonu açacağız. Unreal Engine beş editörünün içerisindeyim. Hemen burada yeni bir proje açacağım. Oyun projesi açıyorum. Bu oyun projesinde e, ne yapalım? V R yapmayalım da boş bir proje boş bir proje açmayalım. First third person yapalım. Belki ileride kullanırız. MetaBurak V iki yazıyorum buraya. E, ikinci versiyonumu yaratıyorum. Çünkü Blueprint maksimum, Ray Tracing kapalı, Starter Content'e de ihtiyacım yok. Create diyorum. Evet, projemiz açıldı. İlk yapacağımız şey plugin'i activate etmek. Plugins'e gelip buradan MetaHuman diyoruz. MetaHuman pluginini aktif haline getirip projeyi restart diyoruz. Evet, şu anda bütün sistemi hazırladık. Hemen content'in altına gelip yeni bir klasör açıyorum buraya. Buraya diyorum ki Meta Burak. Şimdi masa üstüne çıkartmış olduğumuz temizlenmiş datayı buraya alacağım. Şurada S M Burak Face Mesh diye çıkartmıştık. Ee, herhangi başka bir şeyi tiklemenize gerek yok burada. Sadece ben biliyorum ki benim karakterim upside down şu anda. Bunu rotate'leyebilirim. Bunu rotate'lemek için de eksi yüz seksen derece X'te çevireceğim. Eğer hala tersse tekrar import alırız. Sıkıntı değil. Evet, bakalım düzgün şekilde gelmiş. Sıkıntı yok. Şimdi bu herhangi bir static mesh. Sizin de aldığınız işte ne bileyim aldığınız diğer iki meshlerden farksız bir static mesh. Ancak artık yeni bir sistem geldi. Sağ tıklayıp content'e, MetaHuman'a tıklayıp MetaHuman Identity diyerek bir e, Burak MetaHuman Identity şeyi oluşturuyorum. Bu asset bizim şuna yarıyor. Oluşturmuş olduğunuz e, ya da almış olduğunuz static mesh'leri alıp MetaHuman suratına dönüştürmenizi sağlıyor. Buna girer girmez sizden hemen bir e, Epic Games girişi yapmanızı istiyor. Onu, ona giriş yapıyorum. Tamamdır. Epic Games'e de girişimizi yaptık. Şimdi boş bir ekranla karşılaştınız farkındaysanız hemen şuradan add deyip şuradan Components from Mesh deyip yukarıdan add demiyoruz. Components from Mesh deyip eklemiş olduğumuz static mesh'i buraya alıyoruz. Static mesh'i buraya aldıktan sonra şimdi lit olduğu için gördüğünüz gibi buradaki girintiler çıkıntılar çok fazla rahatsız ediyor bu sistemi. Unlit'e çekiyoruz. Ve buradan F O V'u da yirmiye çekiyoruz. Böylece artık yüzü düzgün şekilde alabiliyor. Ne kadar çirkinim ya. Neyse. Bunu yaptıktan sonra Neutral Pose'a tıklayarak, bakın boştayken olmuyor bu, face'teyken olmuyor. Neutral Pose'a tıklayarak buradan Promote Frame diyoruz. Promote Frame dediği şey artık bu aktif viewport'u bir frame olarak algılatması. Arkada bir yapay zeka çalışıyor. Yapay zeka çalıştığı için de yüzü, e, MetaHuman'ı yaratacağınız yüzü olabildiğince düzgün şekilde frame'in içerisine almalısınız. Bu şekilde frame'i içerisine alıyorum. Sonra şu alttaki frame sıfırın üstüne tıklayıp diyorum ki front frame adını bu şekilde koyuyorum. Tekrar sağ tıklıyorum ve auto tracking on diyorum. İlk açtığınızda bilgisayarınızın özelliğine göre biraz sizi bekletecektir. Çünkü şu anda sizin vücudunuzun, yani özellikle suratınızın hatlarını bul- buluyor. Bulduğunda zaten anlayacaksınız. Evet, bu şekilde sizin vücudunuzun, e, suratınızın, işte gözlerinizin, burnunuzun noktalarını çıkarttı. Eğer beğenmediğiniz noktalar varsa bunları gelip buradan oynatabilirsiniz. Ama ben dokunmuyorum. Ne çıkarttıysa onu almak istiyorum. Şimdi bundan e, artık şurada sağ tıklı bunu kilitleyip Lock kamera deyip buradan artık bu oluşturulan yeşil noktalarla MetaHuman Identity Solve diyebiliriz. Hemen basıp bu noktalara göre bir artık e, yüz oluşturmasını isteyeceğiz bize. Sıfırdan bir yüz oluşturacak. Bu yüz direkt MetaHuman yüzü olacak. Oluşturdu. Şimdi biz A pozundayız. A ekranındayız. A ekranında bizim kendimiz görünür. Buradan B'ye basarsak gördüğünüz gibi MetaHuman'ın oluşturulmuş olduğu surat. Beni andırıyor mu bilmiyorum ama şimdi MetaHuman'ı atınca göreceğiz. A'ya basınca kendi suratımız, B'ye bastığında da MetaHuman suratı. Şimdi burada Mesh to MetaHuman'a basmanız gerekecek ama öncelikle bir vücut tipi seçmelisiniz. Çünkü sadece yüzle çalıştık. Hemen gelip kendime bir orta erkeği seçiyorum. İnce, fazla ince değilim, fazla şişman değilim. Artık bir vücut da ördü bize ve bununla beraber Mesh to MetaHuman'a basıyoruz. Bu artık burada yaratılmış olan mesh'lerin MetaHuman'a e, retopolanması, riglenmesi ve e, yüz hatlarının belirlenmesi için gönderiliyor. Şimdi bunu bekleyelim. MetaHuman Creator'da görüşürüz. Evet, duydunuz zilin sesini. Your MetaHuman is now available in Creator and Bridge in the My MetaHuman section. Şimdi hemen Bridge'den bunu almayın. Çünkü bu MetaHuman'ınız şu anda gri halde. Hemen göstereyim size nasıl, nasıl gri halde. Ana menüye gelip şuradan Content'e gelip Bridge'i bir açıyorum. Şimdi Bridge'de göreceksiniz nasıl gri halde olduğunu. MetaHumans'a tıklıyorum. Şimdi göreceksiniz benim <laughs> bir tane tokmak kafalı modelim var. Bir tane şu şekilde boş bir model var. Bir de şurada gördüğünüz gibi yeni bir MetaHuman oluşturuldu. Şimdi hemen ona bir giriş yapalım. MetaHuman Creator. Artık yeni bir ekran var. Versiyon seçmemizi istiyor. Eski versiyonla da açabilirsiniz ancak güncel versiyonla denemeniz lazım Mesh to MetaHuman'ı denemek için. Hemen ona giriyorum. Bu biraz bekletecektir. Evet, gördüğünüz gibi MetaHuman Creator'da benim gri <laughs> versiyonum bizi karşılıyor. Bence yandan çok çok benziyor. Yani şu vücut hatları, burun hatları, özellikle çenesi ve bu yanakları çok benziyor. Şimdi temizlemezseniz ne olacağını göstereceğim öncelikle bir. Temizlemezseniz, hani temizlemek dediğim saçı temizlemezseniz eğer. Şimdi şu açılsın, hemen göstereceğim. Bakın. Kafası tokmak gibi oluyor. Neden? Burada saç var. Adam diyor ki burada hani adamın alnında bir e, cisim var, <laughs> bir e, öbek var. O yüzden burayı böyle tokmak kafa yapıyor. Tokmak kafadan yarattığınız MetaHuman'da hemen şu şekilde oluyor. Onu da göstereyim. O yüzden bu Blender'daki, Maya'daki işte hangi e, modelleme aracını kullanabiliyorsanız ya da kullandırtabiliyorsunuz, onda temizlik yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi burada bir tokmaklık var. Şimdi bu gri versiyonu nasıl biz kullanacağız? Hemen gelip buradan Edit Selected diyoruz. Custom Mesh'e geliyoruz. Custom Mesh'te şimdi burada Sizin MetaHuman'ın ee, default MetaHuman'a ne kadar benzemesini ya da sizin gönderdiğiniz scan'le ne kadar benzemesini ayarlayacaksınız. Bir yaptığınızda direkt scan, scan verisini kullanır. Sıfır yaptığınızda da MetaHuman'ı kullanır. Şimdi benim hala farkındaysanız şuralarda sıkıntılar var. O yüzden alnına tıklayıp diyorum ki buraları olabildiğince MetaHuman kullan. Burayı olabildiğince MetaHuman kullan. Bakın kafayı düzelttim. Artık o tokmaklık kalmadı. Normal kafa var. Çok güzel. Geri kalan tamamını ben benimkini kullanmak istiyorum. Çünkü farkındaysanız dudakta bir şişkinlik var, şey var. Bunlar benim aslında suratımın karakteristiği ve bunu kaybetmek istemiyorum. Sonra buradan Blend'e geliyorum. Blend'e geldiğimizde diyecek ki Enable Editing diyor. Önce bir editing'i aç diyor. Hemen şuradan Enable Editing yapıyorum. Duplicate ve Unlock diyorum. Böylece benim base halimi de tutuyor hala. Böylece ben ondan istediğim kadar ürettirebilirim. Tekrar o önceki prosesleri yapmama gerek kalmayacak. Hemen bir e, Enable Editing prosesi dolsun. Hemen bir kendimi sıfırdan yaratayım. Evet, artık karakterimizi kullanabiliyoruz. Hemen ilk yapacağımız şey bir skin atmak. Hemen bir ten rengi atayalım. Artık şunu büyütebiliriz. Şöyle falan, tamamdır. Şimdi buraları fazla kasmayacağım. Hemen bir saç ekleyeceğim kafama. Benim saçıma benzer. Sizi sıkmak istemiyorum çünkü. <laughs> Çok iyi ya. Baya baya oldu yani. Saçı bana uygun saç bulamadım. Ama hemen bir şey yapmak istiyorum. Bu suratın çenesi falan baya bir şey. Burada daha ince bir çene çekebilir miyim diye bakacağım. Ya da ben blend ettireceğim. Şuradan bir bana benzeyen karakterleri bir alıp şu yanaklarını birazcık düzeltmek istiyorum. Şu anda daha da iyi oldu. Birazcık işte yanağı manağı toparladım. Hala birazcık offset'i var ama artık saldım. Hemen üstüme bir kıyafet giydirmek istiyorum. Donla gezmek istemiyorum. Bir hemen tişört giyelim. Bunu beyaz giydireceğim. Ama o şeydekinde gömlek vardı. O yüzden gömlek giydirmek daha mantıklı geldi. Gri bir gömlek. Artık yeni desenler geldi. Hemen şu desenleri denemek istiyorum. Böyle bir desenli gömlek de çekilmiştim. Şuradan bir bakacağım. Aynen, beya-, mavili beyazlı grili bir desenim varmış. Daha küçük. Ama mavili griliydi. Şöyle birazcık renklerini değiştireceğim. Aynen oldu işte. Bir tane de pantolon giyelim Allah aşkına. Aynen. Bir de sandalet değil düz ayakkabı giyelim. Tamam, çok iyi. Karakterimiz hazır artık. Yani hemen bir küçük de bir Minik kirli sakal ekleyeceğim. Bu kadar değil ya. Ayarlayamıyor muyuz? Neyse. Base color sakal ekleyelim. Karakterimiz hazır. Ya gördüğünüz gibi toplamda on dakika on beş dakika falan aldı yapması. Ya siz de çok rahat kendinize yapabilirsiniz. Ben e, kullandığım scan uygulaması herhangi bir iPhone'da çalışabiliyor. Sadece beta sürecinde kaydoldum. O yüzden siz büyük ihtimal kaydolamayacaksınız. Ve şu birden fazla da ışık seti geldi. Hani bir, burada. O yüzden şimdi e, hemen bir iki böyle yan yana alabilecek ışık alıp e, videoyu bitireceğim. Evet. Bu videoda sizlerle beraber scan edilmiş bir mesh'le metahuman yaratma sürecini gördük. Ee, dediğim gibi çok basit bir süreç. Sizler de yapabilirsiniz. Yapabilmeniz için birden fazla e, default mesh'i aşağıya bırakıyorum. E, süreçlerinizi, çıktılarınızı Discord sunucumuzdaki MetaHuman kanalına paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.